Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi yavaş yavaş yazılılar başlıyor. Biz de sizler için harika bir yazılı çalışması hazırladık. Bu videoda birinci yazılı sınavımızda karşınıza çıkabilecek sorulara yer verdik. Hadi gelin hiç vakit kaybetmeden yedinci sınıf birinci dönem birinci yazılı sınav sorularını hep birlikte çözelim. Aşağıdaki bulmacayı tamamlayınız demiş. Evet, çok güzel bir bulmaca var. Hem konumuzu tekrar edelim hem de bulmacamızı çözelim. Kafirlerin ve münafıkların ebedi kalacakları yer. Evet, kafirler ve münafıklar ebedi nerede kalacaktı ahiretten sonra? Yani hesap ve mizandan sonra günahları fazla olanlar, kafirler ve münafıklar nerede kalacaktı? Tabii ki de cehennemde değil mi? Hemen yazalım. Evet. Geldik ikiye. Hesap günü amellerimizin tartılacağı terazinin adı. Neydi bu terazinin adı? Mizan değil mi? Mizan terazisi. Hemen yazdık. Doğa olayları ile sorumlu olan melek. Kimdi bu melek? Mikail değil mi? Mikail'i hemen yazalım. Evet, diğer melekleri de hatırlayalım mı? Cebrail vahiy getirmekle görevliydi. Azrail insanların canını almakla görevliydi. Mikail dediğimiz gibi doğa olaylarıyla sorumluydu. Bir de İsrafil vardı. İsrafil de sura üflemekle görevliydi. Dört büyük melekti. Meleklerin yaratılış ham maddesi neyden yaratılmıştı melekler? Nurdan değil mi? Nur, ışık ve aydınlık anlamına gelmekte. Bunu da bilelim. Koruyucu meleklere verilen ad, koruyucu meleklere ne deniyordu? Hafaza melekleri. Hemen hafazayı da buraya yazıyorum. Evet, ahirete inanmak nokta noktanın şartlarındandır. Ahirete inanmak tabii ki de neyin şartıdır? İmanın şartıdır değil mi? Hemen imanı da buraya yazdık. Ahirette yeniden dirildikten sonra toplanılan alan, bu alana, bu meydana ne deniyor? Mahşer. Evet. Geldik sekize. Dünyadaki iş ve davranışlarımıza verilen ad. Dünyadaki bu iş ve davranışlarımıza, hani o mizan terazisinde tartılacak olan davranışlarımız neydi? Ameldi değil mi? Amel defterimiz vardı. Amellerimiz orada tartılacaktı. Öldükten sonra kabirde geçen hayata verilen adda da ne deniyordu? Hatırlayalım. Berzah deniyordu. Kabir hayatı, berzah. Evet. Peygamberimizin sözlerine verilen ad. Evet, peygamberimizin sözlerine biz ne diyoruz? Hadis-i şerif diyoruz. Kısaca hadis diyebiliriz. Hemen hadisi de buraya yazmış oldum. Görmüş olduğunuz gibi bulmacamızı tamamladık. Ee, biz, bize birinci yazılı sınavında sorulacak önemli olan kavramlar burada var. Bunları da kısaca bir tekrar etmiş olduk. Hemen geldim. Aşağıdaki bilgilerin doğru olanlarını D, yanlış olanlarını Y yazınız soruma. Yani doğru mu yanlış mı soruma. Hemen bakalım. Melekler evlenip çocuk sahibi olan varlıklardır. Hayır. Melekler, bu ifade yanlış. Meleklerin cinsiyeti yoktu değil mi? Erkeklik ya da dişilikleri yoktu. Melekler evlenip çoğalamazlar. Kabirde insanları sorgulamakla görevli melek Azrail'dir. Hayır, bu ifade de yanlış olacak. Kabirde insanları sorgulamakla görevli melek kimdi? E, Münker Nekir'di. E, Azrail insanların canını almakla görevli olan melek diyebiliriz.
Kur'an-ı Kerim'e göre cinler nurdan yaratılmış varlıklardır. Hayır, cinler ateşten yaratılmıştır. Melekler nurdan yaratılmıştır. Bu ifade de yanlış. Üç tane yanlış oldu, şaşırmayın. Yani denk gelebilir bu şekilde. Nas suresini okuyarak şeytandan Allah'a sığınırız. Evet, e, Nas suresi yüz on dördüncü ve sonuncu suredir. Nas suresini okuyarak şeytandan Allah'a sığınırız. Bu ifade doğru. Allah Allah'a ve ahiret gününe inanan insan dünya hayatından söz ve davranışlarına dikkat eder. Evet, Allah'a inanan, yüce, yüce Allah'a inanan, ahiret gününe inanan insan dünya hayat, bu dünyada yaptıklarına, sözlerine, davranışlarına, yani amellerine ne yapar? Dikkat eder. Bu ifade de doğru olacak. Geldim C bölümü. Aşağıdaki kelimeleri uygun olan ifadeyle eşleştiriniz demiş. Hemen bakalım. Hemen direkt e, birinci ifadeden okuyalım. Burada görmüş olduğunuz gibi İsrafil, Münker Nekir, Mikail, Rıdvan ve Kiramen Katib'in melekleri var. Bunları eşleştireceğiz. İnsanın sağında ve solunda bulunan ve yaptıklarını sürekli olarak kaydeden, sürekli olarak yazan yazıcı melekler, katip melekler neydi? Kiramen Katib'in. Hemen biri getirip buraya yazıyoruz. Kıyamet günü sura üflemekle görevli olan melek. Neydi kıyamet günü sura üflemek, e, üfle, üflemekle görevli melek? İsrafil de ikiyi de getirip buraya yazdık. Tabiat olaylarını ve canların rızıklarını idare etmekle görevli olan melek de tabii ki de Mikail'di. Üçü getirip buraya yazdım. İnsanları kabirde sorguya çekecek olan melek biraz, biraz önce söylemiştim Münker Nekir. Dördü de getirip buraya yazdım. Cennetin kapısında duracak olan melek de Rıdvan. Beşi de getirip hemen buraya yazmış oldum ve C bölümü de böylece tamamlamış oldum. Evet, geldik test sorularımıza. Hemen test sorularımızı da hızlıca çözelim. on tane test sorumuz var. Hızlı hızlı yapalım arkadaşlar. Sizler de aklınızda kalsın. Çok detaya girmiyorum ki aklınızda kalsın diye. Çünkü çok detaya girdiğim zaman bazen e, karıştırabiliyorsunuz, unutabiliyorsunuz. Evet, bu özellikler aşağıdaki varlıkların hangisine aittir demiş. Yukarıdaki özellikleri vermiş. Bakalım. Yeme, içme, uyuma, evlenme gibi ihtiyaçları, erkeklik, dişilik gibi özellikleri yoktur. Sürekli olarak Allah'a ibadet halindedirler. Evet, bu özellikler kime aitti? Tabii ki de meleklere aitti. Melekler ve e, meleklerin özellikleriyle alakalı bir videomuz vardı. O videoyu mutlaka izleyin. Şöyle yukarıya bir yere koyayım. E, kısa bir video. Onu mutlaka izleyin. Bu hadise göre şeytan aşağıdaki insanla ilgili durumların hangisini sever? Bakalım. Şeytan da melek de insanoğluna sokularak onun kalbine bir takım şeyler atarlar. Şeytanın işi kötülüğe çağırmak, sonu fena ve zararlı olan şeylere teşvik etmek ve hakkı yalanlamak, haktan uzaklaştırmaktır. Meleğin işi hayra, iyiliğe çağırmak ve kötülükten uzaklaştırmaktır. Evet, diyor ki yukarı bu hadise göre şeytan aşağıdaki insanla ilgili durumların hangisini sever? Şeytan kötülüğü sever değil mi? Kötülükten alıkonulmasını, alıkonulmayı, kötülükten alıkonulmayı sever mi? Sevmez tabii ki de. Doğru yola yönlendirmesini sever mi? Sevmez. İyilik yapmaya özendirmesini sever mi? Sevmez. Zararlı alışkanlıklar edinmesini. Evet, şeytanın işi kötülüğe çağırmak, sonu fena ve zararlı olan şeylere teşvik etmek demiş. Yani zararlı alışkanlıklara e, teşvik etmek, edinmek aynı şey. Hemen geldim üçüncü soruma.
Bu ayete göre yaratılmışlar üzerinde düşünen biri sonuçlarından hangisine ulaşabilir? Önce ayeti okuyalım. Kendi kendilerine Allah'ın gökleri, yeri ve ikisinin arasında bulunanları ancak hak olarak ve belli bir süre için yarattığını hiç düşünmediler mi? Yukarıdaki ayete göre yaratılmışlar üzerinde düşünen biri sonuçlarından hangilerine ulaşabilir demiş. Bakalım. Yaratılan her varlığın bir ömrü vardır. Bakın belli bir süre için yarattığını, evet buna ulaşabilir. Evrendeki her varlık hak yani gerçektir. Evet, bu ifadeye de ulaşabilir. Bu dünyada düşünmeyen varlık yoktur. Kendi kendilerine Allah'ın gökleri, yeri ve ikisinin de arasında bulunan ancak hak olarak e, ve belli bir süre için yarattığını hiç düşünmediler mi? Buradan bu dünyada düşünmeyen varlık yoktur ifadesini çıkarabilir miyiz? Çıkaramayız. İnsanlar düşünebilir ama burada hayvanların düşündüğüne ulaşamayız. O halde bir ve iki ulaşılabilir diyoruz. Yani C seçeneği bizim doğru seçeneğimiz olacak. Geldim dördüncü soruma. Bu ayetten aşağıdaki yargıların hangisine varılamaz demiş. Her can ölümü tadacaktır. Denemek için sizi kötü ve iyi durumlarla imtihan ederiz. Sonunda bize geleceksiniz. Bakalım. İnsan ahirette de sınanmaktadır. Alakası yok yani insanın ahirette sınanıp sınanmadığıyla alakalı bir e, yargıya buradan varamayız. Bir kalsın. Dünya hayatı ölümle bitmektedir. Evet, her can ölümü tadacaktır diyerek dünya hayatı ölümle bitmektedir diyebiliriz. Allah yarattığı insanı sınamaktadır. Evet, denemek için sizi kötü ve iyi durumlarla imtihan ederiz. Yani Yüce Allah yarattığı insanı bu dünyada sınamakta. Evrendeki her canlının bir eceli vardır. Her can ölümü tadacaktır. Sonunda bize geleceksiniz. Evet, bu ifade de bunu anlatır. Ancak insan ahirette de sınanmama, sınanmaktadır gibi bir yargıyı buradan çıkaramayız. Geldim beşinci soruma. Bu ayetin mesajı aşağıdakilerden hangisidir demiş. O ki hanginizin daha güzel davranacağını sınamak için ölümü ve hayatı yaratmıştır. Bu ayetin mesajı hangisidir? Allah'ın bütün işleri güzeldir. Değil. Güzel davrananlar övgüye değerdir. Değil. İyi kötüden ayırmak için denemek şarttır. Bakın, o ki hanginizin daha güzel davranacağını sınamak için ölümü ve hayatı yaratmıştır. Yani iyi ve kötüyü birbirinden ayırmak için e, sına, sınam, sınıyor bizi. Buna ulaşabiliriz. Allah affetmeyi sevendir. Burada affetmekle de alakalı bir durum yok. O halde doğru cevabımız C seçeneğidir diyoruz. Hemen geldim altıncı soruma. Bu parçada Hazreti İsa ile ilgili aşağıdaki sonuçların hangisi çıkarılamaz? İslam inancına göre Hazreti İsa ne Hristiyanların iddia ettikleri gibi bir tanrı veya tanrının oğlu ne de Yahudilerin iddia ettikleri gibi sıradan bir insandır. O Allah'ın gönderdiği bir peygamberdir. Evet, İslam inancı Hazreti İsa'yı Yüce Allah'ın gönderdiği bir peygamber olarak e, tanımlıyor. Bu parçadan Hazreti İsa ile ilgili aşağıdaki sonuçların hangisi çıkarılamaz demiş. Yahudilerin görüşü reddedilmektedir. E, bakıyoruz, evet, Yahudilerin görüşü reddediliyor. Hristiyanların görüşü savunulmaktadır. Hayır, Hristiyanların görüşü de savunulmuyor. O da reddediliyor. Bu yanlış.
İslam'ın onayladığı görüş açıklanmaktadır. Evet, İslam'ın onayladığı görüş açıklanmakta. Allah'ın kulu ve elçisi olduğu, yani peygamber olduğu bildirilmekte. Evet, ancak Hristiyanların görüşü savunulmuyor. Hristiyanlar neyi savunuyordu? Hazreti İsa, e, Hristiyanların iddiası şuydu. E, Hazreti İsa'nın bir tanrı ya da bir tanrının oğlu olduğunu savunuyorlardı ama e, İslam bunu savunmuyor. İslam sadece Hazreti İsa'nın bir peygamber olduğunu savunuyor. O halde B seçeneği doğru cevabımız. Yedinci sorumuz. Bu ayetteki altı çizili ifade aşağıdaki kavramın hangisiyle ilişkilidir? Hemen bakalım. Allah onları topladığı vakit sanki dünyada sadece günün bir saatinde aralarında tanışacak kadar kısa bir süre kaldıklarını düşünürler. Allah'ın huzuruna çıkarılacakları uyarısını asılsız sayanlar ve doğru yolu tutmayanlar hüsrana uğramış olacaklardır. Bu ayetteki altı çizili ifade aşağıdaki kavramların hangisiyle ilişkilidir? Yüce Allah onları topladığı vakit, bu vakit, zaman, mekan ne deniyordu? Haşr, haşr ve mahşer deniyordu. O halde bakalım. Cennet değil, kıyamet değil, diriliş bastı, o da değil. O halde haşrı buradan işaretliyoruz. Gelelim sekizinci sorumuza. Bu ayetten kıyametin zamanı ile ilgili aşağıdaki sonuçların hangisine ulaşılamaz diyor. Bakalım. Sana kıyameti ne zaman gelip çatacağını soruyorlar. Sanki sen onu biliyormuşsun gibi sana soruyorlar. De ki onun bilgisi ancak Allah katındadır. Ama insanların çoğu bilmezler. Evet, e, hangisine ulaşılamaz diyor. Kıyamet insanlardan gizle, gizlenmiştir. Evet, insanlar e, bu bilgiyi bilmiyorlar. Buna ulaşılır. Sadece Allah bilmektedir. Evet, Yüce Allah bilmekte bu vakti. Tahmin etmek mümkündür. Hayır, ulaşılamaz. Buna ulaşılamadığı için artı koyuyorum. Hazreti Peygamber'e bildirilmemiştir. Evet, bu ifade de doğrudur. Tahmin etmek mümkün değildir. Yani kıyametin zamanı ile ilgili aşağıdaki sonuçlardan hangisine ulaşılamaz diyor. Tahmin etmek mümkündür'e biz ulaşamayız kesinlikle. Bu ayetler aşağıdaki kavramların hangisiyle ilgilidir? Kim zerre miktarı hayır yapmışsa onu, yani karşılığını görür. Kim de zerre miktarı şer işlemişse o da yine onun karşılığını görür. Bu ayetler hangi kavramla ilişkilidir? Tabii ki de yapmış olunan iyiliklerin karşılığını görmek ya da yapmış olunan kötülüklerin karşılığını görmek e, hesapla, hesap ve mizanla ilgilidir değil mi? Dirilişle, mahşerle ya da kıyametle değil, hesapla doğrudan ilgilidir diyebiliriz. Geldik onuncu sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi ahirette iman etmenin bir sonucudur? Evet arkadaşlar, bu sorumuzu size yorum sorusu olarak soruyorum. Bu soruyu yorumlarda cevaplamanızı istiyorum. Ben daha sonrasında doğru, doğru olan cevaplara kalp koyacağım. Hepinize sınavınızda başarılar dilerim ama soruyu beraber okuyalım bir daha. Aşağıdakilerin hangisi ahirette iman etmenin bir sonucudur? İslam'ın beş esasından birimin, birini benimsemek. İnsanın akıllı ve irade sahibi olduğunu savunmak. Meleklerin insan eylemlerini yazdığına inanmak. Eylemlerinin hesabını vereceğini kabul etmek. Ahirete iman etmenin bir sonucu hangisidir? Yorumlarda mutlaka yazın. Sınavınızda hepinize başarılar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sınavdan kaç aldığınızı da yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşürüz.